Yepyeni bir Tomar yedi yüz elli üç videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen Tomar yedi yüz elli üç videosuna yine yüz elli altı bin like attınız. Abi gerçekten <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Harikasınız, mükemmelsiniz, İnanılmazsınız. Bu videoya da en az yüz bin like atarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir bölüm olacağını biliyorum. Bol karakter çıkartacağımızı da biliyorum. Geçen bölümde altı tane totemin beş tanesi doğru çıkmıştı. Gerçekten çok iyiydi. Bakalım bu bölümde ne olacak. Muhammed İpek ismin Tomar yedi yüz elli üç olsun. Maça gir, iki kutu aldıktan sonra ağır siklet bir karaktere öl, sonra üç mega kutu aç, karakter geliyor demiş. Ben hemen Barley'i alıyorum abi. Direkt maça giriyorum. Yanımda iki tane kutu olması lazım. Var mı? Abi göremiyorum. Gerçekten göremiyorum. Dur, şu Shelly'yi kutu aldırmayacağım, şu Shelly'yi. Gerçekten aldırmayacağım. Şu iki. Şu üç. Abi yok ya. Sen bir ölür müsün? Abi ne kadar ballı bir şeyliydin sen ya. Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir, iki, üç. iki kutuyu ben aldım. Ağır siklet. Gel bul gel. Gel bana, beni öldür gel. Bul, gelir misin? Güzel. Bayağı ballıydım ya gerçekten. Hiç yapamayacağımı zannettim baştaki Shelly'den sonra ama neyse. Çıkışımı yapıyorum abi. Dükkanda bir tane teklif vardı. Bu teklifi alıyorum ben. Direkt aldım, sonra yanındakini alacağım. Evet, iki mega kutu buradan. Bakalım karakter çıkması lazımmış. Çıkacak. Çıkmadı. üç mü? üç yazdı. üç nedir ya? Abi beş yazdı, karakter geliyor herhalde. Geliyor. Ne geldi? Daryl geldi. Okey. Tamam, totem doğru. Güzel. Tomar yedi yüz elli üç yine yanıltmadı bizi. Bir tane daha açıyorum. Belki bir tane daha gelebilir. Belli olmaz. dört yazdı. Tamam. Bir tane karakter geldi. Okey. Totem başarılı. Nurdan Şeker demiş ki abi yeni diş şarkını sabırsızlıkla bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Diş şarkısı da yaklaşık arkadaşlar böyle bir haftaya gelir. Duyurusunu yapacağım, merak etmeyin. Güzel bir şarkı oldu bana göre. Umarım sizler de beğenirsiniz. Her videona like atıyorum. Çok teşekkür ederim Nurdan. Çok sağ olasın. Dayım yeni bir şey buldu. Rastgele bir kulübe gir. Tomar yazıp çık. Maça gir. iki kişi öldür. Sonra Brawl Pass al on kademe iki karakter demiş. Tamam. Rastgele bir kulübe giriyorum. Sevgili adında bir kulüp. Katıldım. Tomar yazıyorum ve şöyle direkt hemen aniden kulüpten çıkıyorum. Hemen buradan Daryl'ı aldım ve başlıyorum. İki kişi öldürmem gerekiyor. Ben direkt odaklanıyorum. Öldürmeye odaklanıyorum. Evet Penny'cim sen şöyle bir öl. Bunu da alalım. Güzel. Hemen buradaki Barley de bize ölmek için bize doğru geliyor. Okey. Şöyle bunun mermisi falan yoktur. Şöyle şunu da öldürdüm. Okey. Sen de gel. Seni de öldürdüm. Okey. Gelin ikiniz de bana bakayım. Sen sen. İkisini de ben öldürdüm değil mi bunlar? Aynen. Lan gel buraya, bana öl, bana bana bana. Bana öl, tamam. Vallahi fazlasıyla öldürdüm yani gerçekten. Şimdi Brawl Pass alma zamanı. Geliyorum dükkandan. üç yüz altmış taş çekiyorum. Geldim buradan Brawl Pass'i etkinleştiriyorum. altı kademe etkinleşiyor yalnız. on kademe değil. Yapacak bir şey yok. Tam on iki kademeye kadar çıktı. Şimdi buradaki Brock sayılmıyor muhtemelen değil mi? Sayılsın mı say bilmiyorum. Sayılmıyor sanırım. Tam bunu saymıyoruz. Bakalım geri kalan kutulardan karakter verecek mi? Bundan vermedi galiba. Şurada mega kutu var. Vermedi mi bundan da? Abi o zaman karakter vermeyecek.
Verdi, verdi, çok güzel. Vermeyeceğini düşünmüştüm. Bir tane geldi. Ee, bir tane daha gelirse totem başarılı. Bir tane daha geldi direkt olarak. Totem başarılı abi. Nurhan'cığım çok teşekkür ederim. Dayıma, dayına da selam söyle. Ellerinden öperim dayının. Devam edelim bakalım yine de. Bakalım ekstradan gelecek mi? Sanırım ekstradan gelmiyor abi. Bayağı bir kutu açtım ben. Gelmiyor. Şurada bir iki kutu kaldı. Onları da açalım da bitirelim. İlk iki tane üst üste büyük kutudan Ender verdi. Onun dışında vermiyor. Şurada da varmış. Onu da açayım. Ondan da vermedi. İyi. İki tane üst üste çıkartarak bitirdik canım. Çok iyi. Zeynep Brol demiş ki kupa yolundaki her şeyi al. Kaç karakter çoğaldıysa o kadar mega kutu aç. Mega kutulardan en az iki karakter gelecek demiş. Tamam. Kupa yolundaki her şeyi alacakmışım. Öncelikle Colt'u aldım. Bu bir. Bull iki etti. İkinci karakterimiz. Buradaki Jesse etti sana üç karakter. Dolayısıyla üç mega kutudan gidiyoruz. Brock. Aa, Brock'un alternatif ödülü. Brock karakter olarak gelmedi. Az önce gelmişti. Tamam, Brock saymıyoruz. Hala üçten devam ediyoruz. Şunlardan bir tane verecek gibi hissediyorum. Hemen bakıyoruz. Şurada da bir tane büyük kutu var. Verdi mi? Vermedi abi. Ama Dynamike'la beraber dört karakter. dört tane mega kutu. Hadi bakalım. Evet, işlendi geldi. Şimdi abi olay ne biliyor musunuz? dört mega kutudan iki tane çıkmasını bekliyoruz. Bence çıkmayacak gibi hissediyorum. Bu challenge başarısız gibi düşünüyorum ama belli de olmaz. Yok. Son iki tane kutu kaldı. İkisinden de karakter çıkması lazım. Bundan çıkıyor mu? Bundan da çıkmadı. Tamam. Maalesef Zeynep'ciğim başarılı olmadı. Yapacak bir şey yok. Hiç çıkmadı daha. Gerçekten. Ben çıkar diye tahmin etmiştim. İlayda Köse demiş ki abi aboneyim, her videona like atıyorum. Çok teşekkür ederim İlayda'cığım. Çok sağ ol. Kalan kutuları aç. Kaç karakter çıktıysa o kadar mega kutu aç. Bence toplamda üç karakter çıkacak. Eğer üç karakter çıkarsa herkes like atsın demiş. Herkesin like'ını bekliyorum arkadaşlar. En az üç karakter çıkarsa. Her videoda kalan kutularla ilgili bir şey var. Bakalım burada da bir sürü kalan kutumuz varmış. Ve birinci karakterimiz Jackie oldu. Geriye kalıyor iki tane karakter arkadaşımızın demesine göre. İşin enteresan tarafı kalan kutulardan karakter çıkmıyor. İlayda'cığım sen ne yaptın? Okudun üfledin mi bu kutuları ya? Karakter vermiyor ki. Ve geldi nihayet. Carl geldi. İki tane mega kutu daha açacağız. Bakalım abi bir tane daha karakter verir mi? Verirse direkt olarak zaten like'ı alırım. Ve son kutumuz, bundan karakter gelmedi. İki tane de mega kutu açacağız abi. Evet bakalım karakter verecek mi? Bundan vermedi. İkincisinden verecek mi? Verdi abi. Üç tane karakter çıktı. Yani arkadaşlar herkes like atsın demiş arkadaşımız. Herkesin like'ını alırım abi gerçekten. Like atmayanlar varsa şu anda like atsın. Totem başarılı. Hayrun Nisa Özkal demiş ki abi bu totem buldum, kesin en az destansı çıkıyor. Tomar yedi yüz elli üç yazısını kromatik yap ve profil resmine en son çıkan karakteri koyup o karakterle birinci ol. Sonra iki mega kutu aç, karakter çıkacak demiş. Tomar yedi yüz elli üç ismini kromatik yapıyorum. Şu anda yaptım abi. En son karakter galiba Penny'ydi. Penny'nin resmini koydum ve Penny ile beraber en son çıktığı için maça giriyorum ve birinci olmam gerekiyor. Gerçekten değişikmiş yani, ilk defa karşılaştım böyle bir totemle. Bakalım işe yarayacak mı diyorum. Şunu bir alalım şuradan.
Şöyle. Abi herkes her yerden bir şey yapmaya çalışıyor. Ne olduğunu hiç anlamadım. Burada bir tane Barley kalmış. Barley'i aldım, birinci oldum. Ben gerçekten anlamadım yani buna maç nasıl bitti, ne oldu diye. Çıkışımı yapıyorum, iki tane mega kutu açacağım. Ödeme başarılı oldu. Bu birinci mega kutu, bundan bir şey çıkmadı. İkincisinden bir şey çıkacak mı acaba? İkincisinden bir şey çıktı. Evet, bu, bu da başarılı gerçekten. beş totemin dört tanesi bugün başarılı. Ne geldi? Rico geldi. Kaçıncı süper ender? Beşinci süper ender. Okey. Bugün de Tomar yedi yüz elli üç gayet güzel gidiyor, ilerliyor. Ecrina'da Turgut demiş ki dükkandaki yıldız kostümünü al ve tüm güç puanlarını al. Maça gir, tüm aksesuarını kullan ve birinci ol. Sonra iki mega kutu aç, karakter çıkacak demiş. Yıldız kostümünü aldım. Geldi, evet, gördüğünüz gibi. Şimdi tüm güç puanlarını alacağım. Bu Bunu da aldım. Bunu da alacağım ve şunu da aldığım zaman tamam, totem hazırız şu anda. Bu arada dört karakterden on altı karaktere çıktık. Yani on iki tane karakter daha şimdiden çıkmış. Abi işin eksik tarafı aksesuar kullanamam ki ben. Birinci olmaktan başka çarem yok abi. Aksesuarları yok karakterlerin. Bir de aksesuar çıkartmak için ben maalesef ki uğraşamam şu anda. Umarım totem yarım kalmaz gerçekten. Birinci olsam yeter şu anda gibi hissediyorum. Umarım doğru olur. Eksik yapsak totem acaba ne olur onu merak ediyorum şu anda. Deneyeceğiz bakalım. Gel abi sen şöyle. Tamam. Bunu da aldık. Okey. Daryl'la beraber yargı dağıtılıyor ya böyle sıfır kupalarda yani. Hani sıfır kupalar en rahat oynayabileceğimiz karakterlerden biri Daryl yani. Evet. Bu da tamamdır abi. Şurada bir tane Bull var. Umurumda değil. Ee, şurada bir tane El Primo var. O da umurumda değil. Hatta El Primo'yu şöyle alalım. Bull onu alsın. Biz de buradan böyle gidelim. Ve buradan bunu alalım. Buradan da bunu alalım. Tamam, güzel. Vallahi iki mega kutu açacağım. Umarım iki mega kutudan bir şey çıkar. Karakterlerin seviyesi düşük olduğundan dolayı aksesuar zaten kullanamıyoruz. Çünkü hiçbir karakterimde aksesuar yok. Muhtemelen aksesuar kullanmadık diye karakter çıkmayacak değil mi? Aynen. Ben eksik yaptım. Bu benim hatam maalesef. Ege Akarçay demiş ki seviyesi en yüksek karakterine maça girip iki kişi öldür, sonra iki büyük kutu aç bakayım neler olacak demiş. Seviyesi en yüksek Barley ile Shelly var gördüğünüz gibi. Barley'de yedi yüz beş güç puanı birikmiş. Shelly'de dört yüz seksen güç puanı birikmiş. İkisi de altıncı seviye. Dolayısıyla Barley'i almam daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. Barley ile beraber birinci olmamız gerekiyor. Pardon, birinci olmamız değil, iki kişi öldürmemiz kafiymiş. Çok iyi. Ve güzel aldık, güzel aldık. Vallahi güzel aldık. Shelly geliyor. Şöyle bir Shelly'yi atalım. Güzel. Shelly. Shelly'cim şöyle iki ve şu. Ve öl. Güzel. İki kişi öldürdük Barley'le. Hayır ama ya. Hayır ama ya. Çıkışımı yaptım. İki tane büyük kutu açacağım. Bu birinci büyük kutu. Bundan bir şey çıkmadı. Bu ikinci büyük kutu. Bundan bir şey çıkıyor mu? Çıkmadı. Okey.
Kaç tane karakter çıkarttık? Tam on iki tane karakter çıkarttık. Gerçekten iyiydi. Evet, başarılı bir Tomar yedi yüz üç bölümünü bitirdik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta bir önceki Tomar yedi yüz elli üç var. Gidip izleyebilirsiniz. O da çok güzel bir bölüm. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.